Evet arkadaşlar, burası Pamucak Sahili. Türkiye'nin en güzel kumsallarından biri. Yalnız bizim milletimiz adam olmaz. Daha evvel de söyledik. Her yer aynı. Burası hani o Amerikan filmlerinde Miami mi artık dersiniz, Miami mi dersiniz, ne dersiniz deyin. Meşhur kumsalından belki daha güzel ama ortalık leş gibi. Her yer izmarit ve geceden bırakılmış çöpler yine burada. O yüzden böyle bir sahilde Allah göstermesin, bakın ne halde bırakıp defolup gidiyoruz. Bunu hayvanlar yapmaz. Yazık, günah. Her yer izmarit. Yerler izmarit arkadaşlar ya. Yani böyle bir kumsala gelip yatıyorsunuz ve izmaritin içinde yüzüyorsunuz. Pisliğin önde gideni. Yazık, günah. Diyecek lafımız yok. Hiçbir şeyden ders almıyoruz. Bakın burada yine ve burada poşetle bırakılmış arkadaşlar. Ya şunu bırakma ya. Bak şunu bırakma. Her yer çöp kutusu. Bakın şu karşıda var. Şurada bir iki tane var. Görüyor musunuz? Yazık. Yazıklar olsun ya. Böyle güzel bir kilometrelerce uzunlukta bir sahilimiz var. Kum ve şu görüntüye bakın. Yazık. Her yer çerçöp.